Yeni videodan herkese selam. Bu videoda Arçelik A43L 5740 K4B model TV'nin ses var görüntü yok arızasını ele alacağız. Televizyonda ses var ancak görüntü yok ya da siyah ekran sorunu yaşıyorsanız televizyonunuzda büyük ihtimalle led panel arızası yaşıyorsunuz demektir. Bunu anlamak için TV'ye start verip çalıştırıyoruz. TV'nin çalıştığından emin olduktan sonra ekrana 2-3 santim kadar yakın mesafeden ışık tutuyoruz. Bunu cep telefonunuzun fenerinden de yapabilirsiniz. Evet, görmüş olduğunuz gibi çok hafif bir sinyal yok görüntüsü var. Bu görüntüyü gördükten sonra artık TV'nin çalıştığından eminiz ve bu arızanın arka aydınlatmayla ilgili olduğuna kesin gözüyle bakabiliriz. Şimdi cihazı tamir etmek için söküyoruz. Bu sökme aşamasını videodan tamamen çıkarmak yerine oynatma hızını yükseltiyorum. Bunu hem vakit kaybı olmasın hem de sökme konusunda sıkıntı yaşayan olursa yardımcı olmak için yapıyorum. Alt kapak söküldükten sonra TV'nin devreleri karşımıza çıkıyor. Bu arıza ledlerle ilgili olduğu için ilk bakmamız gereken kısım ledleri besleyen led sürücü kartıdır. Bu kartta istenilen voltajın olup olmadığını kontrol etmek için ölçü aletimizi 200 volt DC akım konumuna alıyoruz. Bu arada TV'nizin ekran genişliğine göre olması gereken voltajlar devre üzerinde yazmaktadır. Buraya bakarak olması gereken ortalama voltajları hiçbir şemaya gerek duymadan görebilirsiniz. Ekran genişliğine göre voltaj değişikliğinin sebebini soracak olursanız bunun nedeni genişlik farkına göre led sayısının değişmesidir. Örneğin ekran büyüdükçe led barı veya üzerindeki SMD led sayısı artmaktadır. Bununla ilgili diyelim ki bir led barda 6 adet led var. 10 sıra kullanılmış ise her bir led 3.5 volt ile çalıştığına göre 60 çarpı 3.5 eşittir 210 volt eder.
Evet, bu kısa bilgiyi verdikten sonra voltaj ölçümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Görüldüğü üzere led sürücüden çıkan voltaj 190 volttur. Bu voltaj normal çalışan cihazda 150-160 volt civarına inmektedir. Ancak burada ledler çalışmadığı için yük altında olmayan voltaj yüksek göstermektedir. Dolayısıyla buradan çıkaracağımız sonuç led driver'ın sağlam olduğu, sorunun arka aydınlatmadan kaynaklandığının kesinleşmesidir. Şimdi paneli sökmek için öncelikle bu arka kısımdaki demir plakayı ayırmamız gerekiyor. Bunu da yine vaktinizi almaması için hızlandırılmış görüntülerle göstermek istiyorum. Sıra ön paneli tutan çerçeveyi ayırmaya geldi. Bu çerçeve tırnaklı olduğu için bunu ayırırken dikkatli olunması gerekmektedir. Çok zorlama olduğunda tırnaklar veya panelin zarar görmesi gibi istenmeyen sonuçlar ortaya çıkabilir. Evet, kolay sökülmesi için önce birkaç tırnağı tornavida yardımı ile ayırıyorum. Daha sonra kenarlar daha fazla zarar görmesin diye plastik açma aparatını kullanarak devam ediyorum. Plastik açma aparatı yoksa başka bir sert plastik malzeme de kullanılabilir. Hatta eski bir banka kartı veya kredi kartı da kullanılabilir. Çerçeveyi çıkardıktan sonra bu uzun elektronik kartları yerinden nazikçe çıkarıyoruz. Bu kısım panel sökerken en hassas davranılması gereken yerdir. Çünkü adına cof dedikleri panele giden bu flex ya da film kablolar en ufak bir çekilme ya da bükülmede bozuluyorlar. Bu da sizin için ekstra külfet demektir. Onun için çok dikkat etmeliyiz. Evet, şimdi paneli kaldırıp zarar görmeyeceği güvenli bir yere bırakıyoruz. Ardından bu görmüş olduğunuz beyaz yansıtıcıların çerçevesini bir tornavida yardımı ile söküyoruz.
Çerçeve söküldükten sonra tüm katmanları aynı anda kaldırıyoruz. Tek tek kaldırmayın çünkü sıralama karışabilir. Evet, şimdi de alt tabakada bulunan ve panelin içe çökmesini önlemek için takılan bu plastik parçaları çıkarıyoruz. Bunları tutan sadece 2 adet tırnak var. Bunlar da kolay bir şekilde sökülebilmektedir. Evet, tabandaki son yansıtıcıyı da çıkardıktan sonra ledlere müdahale edebiliriz. Şimdi de örnek olması açısından 1-2 tane led barın testini gerçekleştireceğiz. Bunun için 12 voltluk adaptör kullanacağım ve bu voltajı göstermek için de dijital ölçü aleti kullanıyorum. Görmüş olduğunuz gibi 12 voltumuz tamam. Şimdi küçük yerlere temas ettirebilmek için adaptörün ucundaki krokodillere birer tel tutturuyorum. Bir sonraki aşamada led bar üzerindeki soketi gösterdiğim şekilde çıkartıyoruz. Voltajın yeterli gelmesi için diğerleriyle bağlantıyı kesmemiz gerekiyor. Evet, yapılan ilk testte bir ledin yanmadığını görüyoruz. Buradaki led'e dikkat, tekrar uçları değdiriyorum. Şimdi rastgele başka birini test edeceğiz. Bu arada ledler aslında bir diyot olduğu için ve arızalı olduğunda devreyi tamamlayamadığı için diğer ledlerin de tamamen veya kısmen yanmamasına sebep olabilir. Burada karşılaştığımız arıza da tam da budur. Şimdi de bir sonraki seçtiğimiz led barı test ediyoruz. Evet, bunda da 4 ledin tamamının yandığını görüyoruz. Fakat bu yine de sağlam olduğu anlamına gelmiyor. Çünkü belli bir ömrü olduğu için ve bunu tamamladığı için bunlar da yakın zamanda bozulacaktır. Bu yüzden hepsinin takım halinde değişmesi gerekmektedir. Yenileriyle değiştirmek için bütün led barları söküyoruz. Diğer modellerde görmeye alışık olduğumuz tabana yapışık led barların aksine bu modellerde farklı bir teknik kullanılmıştır. Bu modellerde tabana yapıştırmak yerine geçmeli yapmışlar. Tabi bunun avantajları ve dezavantajları vardır. Bunun avantajı kolayca sökülüp takılabilmesidir. Dezavantajı ise diğerleri gibi metal tabana yapışık olmadığı için diğerlerine göre daha iyi ısı dağılımı sağlayamamasıdır. Bu da aşırı ısının led ömrünü kısaltmasına sebep olmaktadır. Evet, sökme işlemi bittikten sonra yeni aldığımız led barların montajını yapıyoruz.
Devrelerin olduğu arka plakayı yerine takıyoruz. TV'yi tamamen toplamadan önce açıktayken bir kez denememiz gerekiyor. Evet, görünüşe göre tüm ledler yanıyor, işler yolunda. Şimdi artık TV'yi toplayabilir, işimizi bitirebiliriz. En alt katmanı düzgün bir şekilde yerleştiriyoruz. Hiçbir led altta kalmamalı.
Diğer yansıtıcı katmanlarını da aynı anda yerleştiriyoruz. Bu kısımda hepsi görünmüyor olsa da en üstteki plexiglas'ı saymazsak aslında 3 tane yansıtıcı var. Toz parçaları varsa çalışırken ekranda görünmemesi için mikrofiber bezle tozunu alıyoruz. Panelin alt kısmında kalan çerçevenin tüm tırnaklarının tam oturduğundan emin olacak şekilde montajını yapıyoruz. Ardından paneli yerleştireceğiz. Ve son olarak paneli çok dikkatli bir şekilde yerleştiriyoruz. Evet, panelin ön çerçevesini taktıktan sonra TV'yi yüzüstü çevirip T-con bağlantısını yapıyoruz. TV'yi toplamadan önce sökme takma işleminde panelde sıkıntı oluşmuş mu diye son kez test ediyoruz. Evet, bir sıkıntı görünmüyor. TV'yi kullanıma hazır hale getirdikten sonra son kez çalıştırıp videoyu sonlandıracağım. Evet, bu TV'nin tamirini de bu şekilde gerçekleştirmiş olduk. Elimden geldiği kadar ayrıntılı anlatmaya çalıştım. Yine de takıldığınız kısım varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Ayrıca sosyal medya hesaplarımızdan da yazabilirsiniz. Umarım faydalı olabilmişimdir. Videoyu faydalı bulduysanız beğenip yorum yazabilir. Destek olmak istiyorsanız abone olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşene kadar hoşça kalın.